İlk şunu söyleyeyim abla, sizin bu mekan yeriniz var ya, bu yerin bir kere baştan aşağı revize edeceğim. İlk önce, ilk şunu söyleyeyim abla, sizin bu mekan yeriniz var ya, bu yerin bir kere baştan aşağı revize edeceğim. İlk önce. Suda kullanılan elektriği biz ücretsiz noktaya getireceğiz. Suda kullanılan elektriği biz ücretsiz noktaya getireceğiz. Bir hayalim var. Balıkesir'de yaşayan tüm emeklilerimiz, büyüklerimiz önce Allah sonra bana emanettir. Bu hayalime gerçekleştirmeme müsaade edin. Bir hayalim var. Balıkesir'de yaşayan tüm emeklilerimiz, büyüklerimiz önce Allah sonra bana emanettir. Bu hayalime gerçekleştirmeme müsaade edin.
Yani bu böyle olmamalı.
Yok abi, söz veriyorum.
Dışarıdan gelenler var.
Ben bunu sana söz veriyorum.
İnşallah, inşallah.
Burası 1 Nisan Allah nasip eder seçileceğiz inşallah.
Amin, amin, amin inşallah.
Ertesi günü hemen ilk yapacağım şeylerden bir tanesi burası.
Dualarımız sizin.
Dua edin.
Dualarımız sizinle. Yani bu böyle olmamalı.
Yok abi, söz veriyorum.
Dışarıdan gelenler var.
Ben bunu sana söz veriyorum.
İnşallah, inşallah.
Burası 1 Nisan Allah nasip eder seçileceğiz inşallah.
Amin, amin, amin inşallah.
Ertesi günü hemen ilk yapacağım şeylerden bir tanesi burası.
Dualarımız sizin.
Dua edin.
Dualarımız sizinle.